Bugün birinci ayın 5'i 2025 Pazar günlerden gördüğünüz gibi palamut 3 çeken var, 2 çeken var, 4 çeken var. Maşallah, rast gelsin. Ali üçlemiş. Kimin bunun?
Abi ya bilmiyorum.
Onun üçlemiş.
Ya bıçak var mı yanında?
Ben de. Burada da bir tane taze taze fıngır fıngır oynuyor. Canlı canlı. Burada da iki tane var. Ali bu sezonu kötü kötü geçirmişti.
Dur,
Bu sezonu ilk defa iyi geçiriyor maşallah. Bu sezonu baya kötü geçirmişti. Bu sezonu iyi geçirdi bu ustamız. Ustamız böyle. Şöyle görüntüleyelim. Bir de ufaklık burada var. İki. Burada var. Üç tane. Burada üç tane öyle, üç tane öyle. Böyle bolca. Ama çekemeyenler de var. Hiç alamayanlar da var. Sadece alanlar değil. Kadir ustamız gelmiş. Ama çok geç gelmiş ama gelmiş.
Geç geldik de yapacak bir şey yok.
Çok geç gelmiş ama gelmiş. Kaça kadar buradasın?
Gelmedim ki.
Kaça kadar buradasın?
He?
Şöyle sesli ver. Selam aleyküm de.
Selamünaleyküm. Rast gelsin herkese.
Kendi tanıdıklarına da selam ver de abone et.
Dostlarıma da selamlar olsun inşallah. Allah herkese rast gelsin inşallah.
Beni burada takip edin de.
Nasıl abi?
Beni burada takip edin. Mehmet Çelik YouTube.
Evet, bilmiyorum. Ahmet Çelik.
Mehmet YouTube'dan takip edin, izleyin de beni.
Tamam. Mehmet Çelik. Tamam, Mehmet Çelik abimizi YouTube'dan takip ediniz lütfen. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorum da bekliyoruz.
Her yorumlarınızı bekliyoruz. Buradan atacağım.